Hepinize merhaba canlar. Bugün sizlerle birlikte craftrise Survival Ametist'te ne yapıyoruz? Başlıkta da gördüğünüz gibi bir saat boyunca Mob Trap'te kasılacağız. Ben kasılmaya başladığım andan itibaren sayaç başlatacağım bir saat boyunca. Bu sayaç bittiği zaman kastığımız Ender Pearl, ondan sonra cığıma barutları satacağız. Yani bu saatte satılmaz ama hesaplamasını yapacağız. Ne kadar bir saatte kazanabiliyoruz? Mob Trap verimli mi? Mob Trap'ten güzel para kasılıyor mu? Almamız gerekli mi? Bunları konuşacağız. İsterseniz yavaştan geçelim. Evet dostlar, öncelikle Mob Trap'te kafanız rahat olması nedeniyle, yani oyunculardan falan değil, moblardan falan sizi kesmesinler. Bir tane set böyle andrik gundrik bir set de olabilir. Ben ametist set giydim P4 gördüğünüz gibi. Siz kötü bir set de giyebilirsiniz. Kılıcınız keskinlik 5, ganimet 3, kırılmazlık 3 olması lazım. Ben kırılmazlık 3 basamıyorum. Çok pahalı diyor. Bu kılıçla mesela diyelim Enderman'i kestiniz. Bir kesişte Enderman'in 4 tane Pearl çıkartma ihtimali var. Bunu da 40-30K'dan hesaplarsak cidden güzel para yapıyor. Yavaştan başlayalım. Kronometremizi başlatacağım. Evet dostlar, sayacımızı başlatıyorum. Başlattım. Şu andan itibaren bir saat boyunca kasılacağız. Çoğunlukla Creeper kesmeye odaklanacağım. Çünkü amacımız Creeper ama diğer mobları da kesmemiz lazım ki dostlar. Bildiğimiz üzere Enderman çıkabilsin. Yani aslında mob trap kasılmak cidden çok faydalı. Eğer ilk başlarda yeni başladıysanız, yani ilk başlarda 3 tane guardian alabileceğiniz paraya gidip mob trap alıp o 3 guardian almak yerine onu yani cidden çok kasılırsanız 20 guard 30 guard'a kadar çıkartabilirsiniz. Yani bunlar da ciddi rakamlar ve güzel paralar demek. Yani ben şu an gördüğünüz gibi başladım. Bu arada dostlar, videolarım kötü olabilir, bildiğiniz üzere yeni başladım. Gördüğünüz gibi direkt endermenlerimizi bulduk. İlk endermenlerimiz. Bunları keselim. Serverda ciddi lag var. Bu arada dostlar, bu siz endermenlere vurduğunuz zaman endermenlerin kaybolmaması, ışınlanmaması için savurmasız, alevden çevresiz kılıç kullanmaya dikkat edin. Yoksa endermenler kaçıyor. Gördüğünüz gibi bir tane de ender pearl attı bile. Bakalım, gördüğünüz gibi 4 tane keselim. Nereye gitti o? Kaçtı ya, neyse sorun değil. Şunu keselim. Bu da öldü. Bundan da güzel çıktı. Gördüğünüz gibi 5-10 dakika bile olmadı. 5-10 dakika olmadan hemen neredeyse 200 K'mızı kastık, hatta daha fazla da olabilir. Şu an Ender Pearl piyasasını pek bilmiyorum. Evet, hadi başlayalım.
To thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on
Dostlar bu arada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bunları yaptığınız zaman kanalımız daha öne öneriliyor.
Rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
And on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the Horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Şimdi spawn'a geçip bir ne kadar kastığımıza bakalım. Ben çok fazla kasamadım. Enderman hele çok çıkmadı. Ama çok Creeper'la çok balçık yani slime öldürdüm. Sizin şansınız yaver giderse siz saatlik 10 milyon bile kasabilirsiniz yani. O derece verimli bir yer. Şimdi bir kastıklarımızı fiyatlandırmaya gidelim. Bakalım ne kadar kasmışız. Evet dostlar, bir saat süremiz bitti. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu kadar barut, bu kadar balçık topu, bu kadar da Ender Pearl kastık. Tabii iki tanesi burada kalmış galiba. Ender Pearl'lerimin birkaçı yok. Neden yok? Neyse, çok önemli değil. Neyse, şimdi hesaplamaya geçelim. Bakalım ne kadar hepsi bize kar ettirmiş. Kar ettirme değil, toplam ne kadar kazandırmış diyelim biz ona. Ender Pearl'e bakalım. Diğer birincisi 37.490'mış. Biz 37.480'den koyalım. Bakalım 38 ne alaka? 18 tanesi bize kaç tane kazandırmış? 18 Ender incisinden bize gelen fiyat 674.640 dinar. Çok güzel bir fiyat, çok güzel bir şey ve bu kadar Ender incisini biz 10 dakika bile olmadan kasmıştık. Siz bunu bir saat boyunca böyle kastığınızı düşünürseniz cidden çok iyi. Ben çok şanssızım. Bir de baruta bakalım. Ben barutu normalde satmadan tercih değilim ama iksir yapmadığım için ben satacağım. Siz barutları iksirde kullanırsanız daha iyi olur. Daha fazla kar edersiniz. Tamam, barutlara bakalım. Barutun tanesi ne kadarmış? 1139. Barutu da slash pazar ekle hepsi 1137'den koyalım bunları da. Kaç tane eklemişiz bakalım hemen. 326 tane. Tek fiyatı da 7000 mi? 72.000'miş. 72.768. Toplamını hemen hesaplayalım. Evet dostlar, baruttan da kastığımız fiyat 250 230 civarlarında falan bir şey. Baruta geçelim. Ay, baruta geçelim. İsterseniz balçaya geçelim.
Şöyle balçık topunu alalım. Balçık topu çok pahalı değildir ya. Aynen 959. Bunu da hemen satalım. 955'ten satalım bunu ya. Evet, bakalım. 252 tane eklemişiz. Tek fiyatı 61.120 dinar. Evet dostlar, balçık topundan da kastığımız fiyat 100-150K civarlarında bir şey. Toplam kastığımız para ise, ben çok şanslı değildim bildiğiniz üzere, 1 milyon 2 milyon civarları arasında bir şey. Cidden güzel para. Yani siz saatte 10 milyon bile rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Zor değil. Benim şansım yoktu. Çok Enderman çıkmadı. Ender Pearl'e çok çıkmadığından dolayı böyle az kasıldık. Ama yani saatlik 5 milyon, 10 milyon, 15 milyon, yani çok daha zorlarsanız 2-3 saat kasarsanız 20 milyona kadar kasabileceğinize inanıyorum. Yani zor da değil gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.